Arkadaşlar, Control Center'ı anlatalım. Bu şekilde bilgisayarın özellikleri burada yazıyor şu şekilde. Burada kullanım modu var. Yüksek performans, oyun bilgisayar, oyun modu, power modu, text mod. Bu şekilde bilgisayarın özellikleri, ekran kartı, işlemci ısısı, bataryamızın süresi, fanların dönüş hızı, diskin doluluk oranı, L E D kontrol var bu şekilde. R G B ışıklar var. Biraz gözükmüyor olabilir belki. Burada bunu düzenleyebiliyoruz. Bu şekilde renklerimiz oynuyor, açılıp kapanıyor. Burada açılıp kapanma, yani hızları değişiyor sadece. Burada ise sürekli yanıyor. Burada şey yapabiliyoruz. <clears throat> Renklerimizi kendimiz seçebiliyoruz. Buradan hepsini mavi. Bunu da mavi atayabiliyoruz. Mavi atarsak şu şekilde oluyor. Gözükmüyor Control Center gündüz olduğu için. Hani dediğim gibi bu şekilde burada kendimiz konfigüre edebiliyoruz. Mesela rengi şu şekilde kırmızı yapalım. Mavi olsun burası. Burayı da şu şekilde yeşilin tonu yapalım. Burada parlaklığımızı açıp kapatabiliyoruz. Şu şekilde. Burada kapanabiliyor. Control Center bu kadar.